Olay, Ramazan ve Emine Acar çiftine bir süredir ulaşamayan yakınlarının 112 acil çağrı merkezini arayıp çiftin hayatlarından endişe duyduklarını belirtmeleri üzerine başladı. Arama çalışmaları köylülerin de katılımıyla gerçekleştirildi. Yapılan arama sonucu Ramazan Acar'ın kullandığı hafif ticari araç Gebece Mahrumçalı yolu üzerinde eski değirmen mevkiinde uçurumda bulundu. Acar'ın kullandığı aracın yaklaşık 100 metrelik sarp kayalıkların bulunduğu uçuruma düştüğünü belirleyen köylüler ve jandarma ekipleri araca güçlükle ulaştı. Yapılan kontrollerde araç sürücüsü Ramazan Acar ve eşi Emine Acar'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı, Merkez Jandarma Karakolu, Olay Yeri İnceleme, Trafik, Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi, Manavgat birimine bağlı ekipler ve 112 sağlık ekibi sevk edildi.